Emeğin, gayretin, aynı zamanda yetenek ve maharetin ortaya konularak bir açılış programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri çok fazla bekletmek istemiyoruz. Özellikle son zamanlarda ilçemizde bu mekan açılışlarının oldukça yoğun olması, yukarıya doğru bir ivme kazandırması bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor. Bunlar harika, güzel şeyler, sevineceğimiz, mutlu olacağımız şeyler. Bugün de Meridyen Terapi Kadın Erkek Güzellik Salonu D S adıyla içerisinde terapinin, hacamatın, lazer epilasyonun kadın ve erkekler için cilt bakımının olduğu bir mekanın açılışını gerçekleştireceğiz inşallah. Bildiğim kadarıyla ilçemizde eksik olan taşlar yavaş yavaş yerine oturuyor. Artık paranın dışarı gitmesine çok da gerek kalmayacak. Çünkü özellikle sağ tarafta bekleyen şu değerli çalışanlar, mekanın güzel sahipleri hizmet etme noktasında sizlere her daim hazır ve nazırlar efendim. Sol tarafımda da Sayın Belediye Başkanımın bu konuda engelleri kaldırma noktasında bir gayreti olduğunu biliyorum. Bizi mutlu eden şeyler bunlar ve sizlere e, bu güzel çalışanlar adına tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun ve mikrofonu Sayın Belediye Başkanımıza takdim etmek istiyorum efendim.